Tekrar merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. En son e, Tanpınar'da kalmıştık. Şimdi Tanpınar'la ilgili e, yine birkaç hatırlatma yapayım. E, şöyle Ahmet yazalım şuraya. Ahmet Hamdi Tanpınar. Tanpınar. Evet. Şimdi buraya yazdık Ahmet Hamdi Tanpınar. Şimdi Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bazı özellikleri vardı. Mesela buradan çıkartabilirsiniz. Ahmet'teki mesela H ve E'den arkadaşlar halk edebiyatından faydalandığını bulabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela Tanpınar dediğiniz zaman arkadaşlar zaman kavramını kullanıyor. Mesela bakın Tan'da ne var burada arkadaşlar? An var. Anları kullanmış. Mesela burada Tanpınar'daki arkadaşlar şu ınayı ters çevirin. Anı. Anılarından faydalanmıştır arkadaşlar. Şimdi biraz önce ne dedik? Bizim için Tanpınar'ın bilinçaltı çok önemli arkadaşlar. Bilinçaltı çok önemli. Zaman çok önemli. Ve gözümüzü kapattığımız zaman arkadaşlar anılara dalarız. Rüya. Bilinçaltı, zaman ve rüya. Şimdi Ahmet Hamdi Tanpınar'da arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Hep geriye dönüşler vardır. Yani e, şu anki zamandan mutsuzdur, huzursuzdur. Ve bizde de böyle. Yani insanoğluna şöyle baktığın zaman doğasında var. Mesela meslek hayatındasın. Ya üniversite okusaydım keşke diyorsun. Üniversite hayatındasın. Diyorsun ki ya keşke dershane dönemine gitseydim. Dershane dönemindesin, lise. Lisedeyken liseyi beğenmesin, ortaokul. Peki Ahmet Hamdi Tanpınar nereye kadar gitmek ister? Ahmet Hamdi arkadaşlar anne karnına kadar gitmek ister. Yani arkadaşlar şöyle söyleyelim. Ee, e, ölmek istemiyor. Eserlerinden ve sanat anlayışına bu da yansıyor tabi. Ölmek istemiyor. Hem yaşamak istiyor ama dünyanın diyor kötülüklerinden de uzak durayım diyor. Bunun için en güzel yer anne karnıdır. Hem yaşıyorsun hem dış dünyaya kapalısın. Ve orada arkadaşlar bir sıvı içindesin, su içindesin. Onun için Ahmet Hamdi Tanpınar eserlerinde arkadaşlar su kavramlarını çok kullanır. Şiirlerinde, romanlarında su kavramı çok önemlidir. Bakın Tanpınar'da bir pınar var, gördünüz mü? Pınar.
Evet, bu da arkadaşlar yine size çağrışım yapsın. Tekrar ediyorum, Pınar su kavramını, an ve anılar arkadaşlar zaman kavramını, geçmişe dönmek ve istediği şeyler bilinçaltı, anılar gözünüzü kapatırsınız, düşünürsünüz, geçmişe gidersiniz ve rüya kavramını hatırlayın arkadaşlar. Eserlerine baktığınız zaman Huzur arkadaşlar önemli bir eser, Huzur. Bunlar romanları arkadaşlar. Burada beş tane romanını verdik. Önemlidir bu beş roman. Huzur, Sahnenin Dışındakiler, Mahur Beste arkadaşlar. Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Bakın saat, zaman kavramını arkadaşlar buraya vermiş. Huzur anne karnındadır. Ee, bu anne karnındaki dışında olanlar arkadaşlar beni ilgilendirmiyor diyor. Sahnenin dışındakiler. Ve müzik önemliydi dedik arkadaşlar. Müzik. Ha, müziği de şuradan e, çağrıştırabilirsiniz. Bakın Tanpınar'da arkadaşlar bir müzik aleti çıkar. Tambur. Tambur var arkadaşlar. Telli bir çalgıdır. Müzik e, kavramında tamburdan aklınıza getirebilirsiniz. Evet, Aynadaki Kadın yine önemli eserleridir, romanlarıdır arkadaşlar. Bunlar aklımızda tutuyoruz. Öykülerine bakalım. Hikayeleri Abdullah Efendi'nin Rüyaları, rüya kavramı ve Yaz Yağmuru arkadaşlar önemli iki öyküsü. Burada Abdullah Efendi'nin rüyalarını bilin arkadaşlar, işinizi görecektir. Denemeleri beş şehrimiz var arkadaşlar. Yaşadığım gibi bunda beş şehir arkadaşlar vurgulanacak olan eserdir. Beş şehir. Denemeci kendisi, bilgisi çok kuvvetli. Denemeyi çok iyi bir bilgi altyapısına sahip sanatçılar yazar. Bunu unutmayın arkadaşlar diyoruz. Evet. Şimdi şöyle söyleyelim. Şiirlerini genel olarak bir araya toplamış e, arkadaşlar. Toplu bir şiir kitabı çıkarmıştır. Burada hani Türk Dili Edebiyatı'nı e, bölümü olarak kazanırsanız on dokuzuncu asır Türk Edebiyatı'nı mutlaka okuyacaksınız arkadaşlar. Çünkü on dokuzuncu asır Türk Edebiyatı inceleme, araştırma tarzında bir eserdir arkadaşlar. E, şöyle söylüyor e, bu ekran varken size bunu da söyleyeyim. Diyor ki e, Tanpınar, şiirlerimde sustuğum yerleri diyor arkadaşlar, roman ve hikayelerimde anlattım diyor arkadaşlar. Yani nesir dili ve şiir dili arasında büyük bir ayrım yapmamıştır. Bunu bakın önemli. Şiir dili ve nesir dili arasında önemli bir ayrım yapmamıştır arkadaşlar. Zaman dediğim gibi çok önemli. Saatleri ayarlama enstitüsü arkadaşlar. Bakın yine zaman kavramı. Hani diyor ya arkadaşlar, Bursa'da Zaman adlı e, şiirinde şöyle diyor. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında diyor. Yani zaman her yerde, bilinçaltı her yerde, rüya her yerde arkadaşlar, Tanpınar'da. Evet.
E, tabii e, şöyle söyleyeyim, bunun yine farklı eserleri var. Mesela e, inceleme alanında arkadaşlar e, Tevfik Fikret, Namık Kemal, Yahya Kemal üzerine incelemeleri var arkadaşlar. Edebiyat e, üzerine makaleler adlı eserleri var. E, yine mektup tarzında arkadaşlar önemli iki tane eseri var Tanpınar'ın. Tanpınar'ın Mektupları, Hasan Ali Yücel'e Mektuplar adlı arkadaşlar iki tane yine önemli e, mektup tarzında eseri vardır Tanpınar'ın. Evet. Geldik Ahmet Muhip Dranas'a arkadaşlar. Ahmet Muhip Dranas yine e, önemli sanatçılarımızdan biri. Yani siz bunu nereden tanırsınız? Ne güzel komşumuzdun sen Fahriye Abla adlı e, şiiriyle arkadaşlar tanırsınız Ahmet Muhip Dranas'ı. Şimdi Ahmet Muhip Dranas arkadaşlar halk edebiyatından, bak Ahmetlere bak Ahmetlere. Ahmetler arkadaşlar ne yapmışlar? Hep halk edebiyatından faydalanmışlar. Halk edebiyatından faydalanmışlar. Gördüğünüz gibi. Hece ölçüsünü kullanmış. Hece, Cumhuriyet'teki Ahmetlerden bahsediyoruz. Ee, kendisi. Çünkü neydi? Ee, öz saf şiirciydi ve şekilciydi. Halk şiiri geleneğinden, evet bakın burada halk şiiri geleneğinden, evet burada bahsettik. Sembolizmin etkisi vardır. İmgeleri vardır arkadaşlar, sembolleri vardır. Aşk, tabiat, yurt güzellikleri bunun şiirlerinin konusudur arkadaşlar. Biçimcidir zaten saf şiirlerin genel özelliği ve bahsettik Fahriye Abla adlı arkadaşlar eseri yine önemlidir diyoruz Dranas'ın. Şimdi evet şöyle söyleyelim. Geri geleyim bir. Evet, Ahmet Muhip Dranas hakkında birkaç bir şey. Ee, e, kendisi arkadaşlar e, Fransız sembolist şiirlerinin e, ile Fransız sembolist şiirleriyle halk edebiyatı unsurlarını kaynaştırmıştır arkadaşlar Dranas. Halk edebiyatı unsurlarını e, kaynaştırmıştır. Hani biliyorsunuz hece ölçüsü deyince aklımıza genellikle halk edebiyatından ne geliyor? yedili, sekizli, on birli hece ölçüsü geliyor ama e, Dranas'ın bir özelliği vardır arkadaşlar. on iki ve on üç gibi az kullanılan hece kalıplarını da kullanmış arkadaşlar. E, ve kullanmış, nasıl kullanmış? Daha çok tercih etmiş. Yani az yer vermemiş. Dranas'ın böyle bir özelliği vardır arkadaşlar. Yine bu aklımızda kalsın.
Ee, Anadolu ağızlarına arkadaşlar ilk defa yer veren sanatçılarımızdan biridir. Yani ağız özellikle mesela hani Kayseriler diyor nöryon falan gadasını aldığım gibi, o arkadaşlar bu tarz e, ağız özelliklerini ne yapıyor? E, şiirlerinde kullanıyor Dranas arkadaşlar. E, genellikle konu olarak işlediği ise e, insanın iç dünyası, tarih, metafizik, doğa, güzellik, aşk, yaşama sevinci, umut, umutsuzluk, bunların hepsi Dranas'ta mevcut arkadaşlar. E, şiir dışında tiyatro türünde de eser vermiştir arkadaşlar. E, şimdi onlardan bahsedeceğim birazdan. Şimdi şöyle bir şey bakın. Ahmet Muhip Dranas. Ahmet Muhip Dranas yazdık arkadaşlar. Şimdi çağrışım yapması için söylüyorum. Şimdi bu sona bir ı koyun arkadaşlar. Şunu yuvarlak içine bir alalım. Anası, Ahmet Muhip'in anası dırdır ediyor. Diyor ki illa evlen oğlum, evlen oğlum, böyle bekar bekar nereye kadar diyor. Anası dırdır edip duruyor arkadaşlar. Ondan sonra bunu da tutuyorlar, Fahriye ablayla evlendiriyorlar. Bizim Fahriye ablayla evlendiriyorlar arkadaşlar. Bakalım. Evet. Biraz önce bahsettik. Fahriye ablayla evlendiriyorlar. Annesinin dırdırı sonucu bakın. Soy ismine çağrışı yapsın. Ondan sonra tabi diyor ki ya diyor ben nasıl bir hata etmişim evlenip diyor. Ondan sonra arkadaşlar eline kırık sazını alıp kırık sazını alıp evet biraz önce geçtik bakın. Kırık sazını alıp bu rubabı şikeste, e, Tevfik Fikret'in kırık saz demektir. Rubabı şikeste arkadaşlar. Kırık sazına e, ithafen yazmış olduğu veya onu sadeleştirdiği bir eserdir Kırık Saz. Bir tekrar ediyorum. Ahmet Muhip Dranas anasının dırdırı sonucu evleniyor. Sonra arkadaşlar ben nasıl bir hata ettim deyip kırık sazını eline alıyor ve bir gölge yere çekilip arkadaşlar bir gölge yere çekilip gölge yere çekilip elindeki kırık sazla nasıl ben böyle bir çıkmaza girdim diye arkadaşlar ağıt yakıyor. Bak. Bunlar kilit kelimeler, sınavda size çağrışım yaptıracak. Dranas, anası dırdır ediyor. Evleniyor. Ondan sonra Fahriye ablayla evleniyor. Önemli şiiri. Ondan sonra arkadaşlar Kırık Saz adlı eseri var. Kırık sazını alıyor. Ağacın gölgesine gölgeler çekiliyor. Sonra ben nasıl böyle bir çıkmaza girdim diye tiyatro şey arkadaşlar tiyatrosudur bu. Ağıt yapıyor. Ağıt ve saz.
Dranas'ın halk edebiyatından etkilendiğini arkadaşlar çağrıştırır. Ondan sonra eserlerinin üçünü rahat aklınızda tut, dördünü hatta Fahriye Abla, Kırık Saz, Gölgeler ve Çıkmaz. Evet. Ve diyoruz ki Dranas böyle istemezdi arkadaşlar. Bekarlık sultanlıktır derdi ve ben böyle hataya nasıl düştüm diye arkadaşlar ne yapıyor? Ee, yakınıp duruyor Dranas diyoruz. Evet, devam edelim. Asaf Halet Çelebi. Şimdi pek ismini duymamış olabilirsiniz Asaf Halet Çelebi'nin arkadaşlar. Şimdi Asaf Halet Çelebi biraz geçmişe e, bağlı bir sanatçı arkadaşlar. Şimdi soy ismine bakın. Soy ismine Çelebi. Çelebi hani Osmanlı'da kullanılan bir kelimeydi arkadaşlar. Bir unvan falan olarak e, diyebiliriz. Yani eskiyi çağrıştırsın. Bu adam eskici arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyelim. Asaf Halet Çelebi e, arkadaşlar Batı'yı taklit etmeyen, kendi kültürümüz ile Doğu kültürü arasında bir bağ kurmaya çalışan bir sanatçı arkadaşlar. Doğucu bakın. Çelebi, eskici, kafa eskiye gidiyor, doğuya gidiyor. Unutmayın. Ee, şöyle diyor, bir sözü var bu Asaf Halet Çelebi'nin. Dünyada ne kadar şiir varsa o kadar şekil vardır diyor arkadaşlar. Şöyle söyleyelim, yine kendisinin bir poetikası var. <clears throat> ee, Asaf Halet Çelebi'nin poetikası vardır. Ee, Ahmet Haşim'den bahsetmiştik. Onun da vardı arkadaşlar. Ee, içi musiki dolu şiirler yazdığını söyler. Kendi e, arkadaşlar ağzından böyle geliyor. Diyor ki e, içi musiki dolu şiirler yazmak lazım. Öyledir arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Bunun biraz sonra bir eserini göreceğiz. Ee, anlamsızlık var biraz. Yani kendi uydurduğu bir dil aslında. Hani soruyorlar bu ne demek falan, ben de bilmiyorum hesabına geliyor arkadaşlar. Ee, eserin ismini ben şimdiden söyleyeyim isterseniz. Om Mani Padme Hum adlı bir eseri var. Ee, şöyle diyor. Om Mani Padme e, Halas Samavet Vel Art. Anlamı yok arkadaşlar. Ee, sadece eserine verdiği bir e, isimdir bu arkadaşlar. Evet, e, seslere çok önem vermiş, musikiye çok önem vermiş arkadaşlar. Ve bakın gazeli kullanmış. Gazeli kullanmış. Bu da arkadaşlar ne dedik? Çelebi olduğu için eskiye gidiyor arkadaşlar. Tasavvufçu arkadaşlar. Yani dini, ilahi yapıda e, şiirleri var. Mistisizmden faydalanıyor. Sezgi şairidir. Masal, din, din tasavvufçu olduğu için arkadaşlar din, rüya unsurları ön plandadır arkadaşlar Asaf Halet Çelebi'de. Evet.
Devam edelim. Evet, biraz önce bahsettik eserlerinden arkadaşlar. Om Mani Padme Hum demiştim. Evet, Om Mani Padme Hum. H arkadaşlar ilk eseridir. Lam Elif geliyor daha sonra. Üçüncüsü Om Mani Padme Hum. Bunların içinde en önemli eseri Om Mani Padme Hum'dur arkadaşlar. Bunlar şiir kitaplarıdır. Mevlana ve Ömer Hayyam üzerinde arkadaşlar biyografileri vardır diyoruz ee, yine. Ee, yine tabii ek eser isterseniz hani Molla Camii üzerine araştırma eserleri var. Eşrefoğlu Divanı diye bir eseri var arkadaşlar. Naima üzerine bir e, şeyi var arkadaşlar. E, e, eseri var araştırma üzerine. E, ve bir eseri daha var önemli. Divan şiirinde İstanbul adlı bir e, yine araştırma tarzında eseri vardır diyoruz. Evet, yine geldik önemli bir e, sanatçımıza, Cahit Sıtkı Tarancı arkadaşlar. Şimdi tabii Cahit Sıtkı deyince aklınıza hep ölüm gelir. Bakın, Cahit'in C'si var burada, Sıtkı'nın S'si var burada, Tarancı'nın T'si var burada ve araya bir E koyalım, ceset olsun. Yani ölü arkadaşlar. Ölüm şairidir. Şimdi kendisi e, Cahit Sıtkı Tarancı'nın kendisi arkadaşlar asker kökenlidir. Savaşlarda falan bulunmuş. Daha sonra işte savaşlar bitince e, İstanbul'a geliyor. Orada e, bomba sesleri, bu savaşta çıkan böyle ateşli silahların sesleri bunda bir e, panik atak yaratmış. Onun için hani bazı arkadaşlar der ki Cahit Sıtkı gök gürlemesinden bile korkardı derler. Evet, şimdi Cahit Sıtkı Tarancı arkadaşlar ölüm şairidir. Ölüm aklınıza gelecek. Sembolizm akımının etkisinde kalmış, hece ölçüsünü kullanmış, ee, şiirlerinde halk edebiyatı unsurlarından faydalanmıştır. Sanat sanat içindir diyor. Evet, öz saf şiircilerin özelliğidir. Biçimcidir, saf şiirci olduğu için arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet, ölüm şairi dedik arkadaşlar. Ölüm ve yaşama sevinci temalarını işliyor. Hani daha çok ölüm üzerinde, ölümden korkuyor arkadaşlar, çok korkuyor. otuz beş yaş adlı şiir hepimizin bildiği arkadaşlar. otuz beş yaş adlı bir e, şiiri var. Çok ünlüdür biliyorsunuz arkadaşlar. E, şöyle söyleyelim, Baudelaire'den, yani Fransız e, sembolist sanatçı Baudelaire'den etkilenmiş. Sembolizmin kurucusudur zaten arkadaşlar Baudelaire. E, ve ondan çok etkileniyor diyoruz. E, Yani yaşamla ölüm arasında çok gitgeller yaşıyor arkadaşlar. Dili çok sade bu adamın arkadaşlar. Canlıdır. Ee, böyle hani karma karışık değildir. Rahatça e, anlaşılır. Cahit Sıtkı Tarancı akıcı bir e, tarzı vardır.
Evet, şimdi Cahit Sıtkı'nın eserlerine bakalım. Şimdi otuz beş yaş arkadaşlar. Yaş otuz beş yolun yarısı eder. Evet, bizim o zaman bir ayağımız çukura girmiş arkadaşlar. Şöyle diyelim. Ee, bakın şiiri, dört tane şiir kitabı var burada. Bir de mektup, Ziya'ya mektuplar. Şimdi Ziya dediğimiz kim bu arkadaşlar? Ziya Osman Saba arkadaşlar. Yedi Meşalecilerin babası dediğimiz Ziya Baba arkadaşlar. Ziya'ya mektupları var. Yani bu Ziya Gökalp, Ziya Paşa falan değil. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam bu Ziya Paşa mı? Ziya Paşa'nın kemikleri çürüdü arkadaşlar. Kalmadı yani. Tanzimatta adam. Evet, bu Ziya Osman Saba'dır. Çok iyi bir dostudur arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Diyor ki ben e, otuz beş yaşına kadar düşten güzel bir hayat yaşadım. otuz beş yaşına kadar düşten güzel bir hayat yaşadım. otuz beş yaşından sonra, sonrasında da ömrümde bir sükût başladı. Sükût sessizlik, sakinlik demektir biliyorsunuz arkadaşlar. Demek ki otuz beşe kadar bizim Cahit düşten güzel bir ömür yaşamış. Sonrasında ömründe bir sükût başlamış ve sükûtunu arkadaşlar Ziya'ya mektuplarla devam ettirmiş. Susmuş, konuşmamış, mektup yazmış diyoruz arkadaşlar. Aklınızda böyle kalabilir. Ee, şöyle söyleyelim. Şöyle öyküleri var. Ya bu pek e, anlatılmaz, pek söylenmez ama e, Cahit Sıtkı'nın öyküleri de var, hikayeleri de vardır arkadaşlar. E, Cahit Sıtkı'nın Hikayeleri ve Hikayeciliği isimli bir kitabı, kitap var. Ama bunu kendi yazmamış. Bu bir dipnottur. Bunu arkadaşlar ölümünden sonra Selahattin Ömerli derlemiş ve yayınlamıştır. Selahattin Ömerli arkadaşlar ne yapmış? Derlemiş ve yayınlamıştır. Bu da önemli. Dikkat edin arkadaşlar. Ee, Selahattin Ömerli diyoruz. Evet. Yine güzel bir şiiri. Evet, geldik arkadaşlar. Kime? Üstada geldik. Bizim edebiyatın iki tane üstadı vardır arkadaşlar. Edebiyatımızın. Bunlardan birincisi e, Tanzimat ikinci dönemin sanatçılarından kim arkadaşlar? Recaizade Mahmut Ekrem Üstad olarak bilinirdi. E, Cumhuriyet'in üstadı kimdir? Necip Fazıl Kısakürek arkadaşlar. Necip Fazıl Kısakürek e, bin dokuz yüz beş yılında e, doğmuş bir sanatçı arkadaşlar. E, ve Cumhuriyet kurulduktan sonra şöyle söyleyelim.
İlk defa burslu öğrenci olarak yurt dışına gönderilen sanatçılardan biridir. Kişilerden biridir. Fransa'ya gidiyor kendisi. Kaldırımlar şiirini falan da zaten yazıyor biliyorsunuz gençliğinde falan. Bunun e, biliyorsunuz bin dokuz yüz otuz dört öncesi ve otuz dört sonrası diye ne yapıyoruz? Ayırıyoruz arkadaşlar. Ee, Necip Fazıl'ın bin dokuz yüz otuz dört öncesinde başka bir kişiliği vardı. otuz dört sonrasında başka bir kişiliği vardı Necip Fazıl'ın arkadaşlar. Ee, İstanbul doğumludur kendisi e, arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümünde eğitim gördü arkadaşlar. Felsefe bölümündeki öğretimi yarıda bırakıyor arkadaşlar. Ee, yirmi dört yılında, bin dokuz yüz yirmi dört yılında Paris'e gidiyor Necip Fazıl. Evet. Hece ölçüsünü kullanıyor kendisi arkadaşlar. Biçimcidir. Ayrıca mistiktir. Yani arkadaşlar mistik nedir? Gizemler şairidir. Ee, biraz tasavvuf e, olduğu için bin dokuz yüz otuz dörtten sonra mistik şair diyoruz. Modern insanın arayışını ve bunalımlarını ele almış. Ben neyim? Ben niye varım? Arkadaşlar insanın özüne inmeye çalışmış. Dini duygular. Bakın dini duygular bin dokuz yüz otuz dörtten sonra ortaya çıktı arkadaşlar. Abdülhakim Arvasi ile İstanbul'da karşılaşıyor. Ondan sonra arkadaşlar dini tasavvufi bir sanatçı oluyor. bin dokuz yüz otuz dörtten önceki tüm şiirlerini de reddediyor kendisi arkadaşlar. Yani onlar benim, hatta kaldırımlar gibi bir şiir bile ne yapıyor? Reddeden bir sanatçı kendisi arkadaşlar. Madde ruh zıtlığını anlatır arkadaşlar. Ee, insanın iç dünyası bahsettik biraz önce. Arayışlarını, felsefeye olan ilgisi sebebiyle şiirlerini bu yönde bir duyuş içinde yazdı. Felsefe mezunu İstanbul Üniversitesi. Cumhuriyet döneminin sultanı şuarasıdır arkadaşlar ve üstadıdır dedik. Evet, üstadıdır dedik kendisine. Evet. Şimdi eserlerine geleceğiz arkadaşlar. Yine şöyle birkaç hatırlatma. Ee, yazan, not alan arkadaşlar varsa onlar için birkaç şey. Hece ölçüsünü kullandı dedik. on dörtlü hece ölçüsünü kullanırken duraklarda arkadaşlar yedi artı yedi. yedi artı yedi e, duraklı şiir kavramını çok iyi kullanmış kendisi arkadaşlar e, diyoruz. Sağlam temiz bir dili var dedik arkadaşlar. İnsan ruh ve fizik ötesi üzerine durmuştur. E, gizem çok önemlidir arkadaşlar. Gizem bu adamın e, önemli bir yönüdür. Mistik dedik e, bu adam için arkadaşlar. Şimdi dikkat. E, eserlerine gelelim. Eserleri arkadaşlar e, burada ben şöyle karmaşık gideyim. Örümcek Ağı adlı arkadaşlar şiiri Necip Fazıl'ın ilk şiiridir arkadaşlar. Bunu bin dokuz yüz yirmi beş yılında yazdı.
İlk şiiri budur. bin dokuz yüz yirmi beş yılında yazmıştır Örümcek Ağı. Tüm şiirlerini topladığı eseri ise Çile adlı şiirdir arkadaşlar. Tarihi bin dokuz yüz pardon altmış ikidir. bin dokuz yüz altmış iki yılında Çile'yi yazdı. Tüm şiirlerini burada topladı arkadaşlar. Evet. Ee, şöyle söyleyelim. Kaldırımlar en ünlü şiiridir arkadaşlar. Sizin burada bilmeniz gereken Çile, Örümcek Ağı, Sonsuzluk Kervanı ve Kaldırımlar. Bu dördünü bilin. Ben ve Ötesi de yine dişe dokunur bir eserdir arkadaşlar. Yine hani hocam beni sarsmaz diyorsanız Çile, Kaldırımlar, Örümcek Ağı, Ben Ötesi, Ben ve Ötesi, Sonsuzluk Kervanı. Esselam çok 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 arkadaşlar sorulmaz e, bu eser. Ama yine de biz arkadaşlar buraya yazdık. Bilginiz olsun. Ee, başka tiyatroları var arkadaşlar. Tiyatrolarında da ünlü olanları var. Burada bilmeniz gereken önemlerini söylüyorum. Tohum. Tohum çok önemli arkadaşlar. Bir adam yaratmak. Reis Bey. Künye. Sabır taşı. Bunlar olmazsa olmaz arkadaşlar. Tohum çok önemli. Yani en önemli tiyatrosu bu. Reis Bey ikinci önemli olan, bir adam yaratmak. Üçüncü olan e, sabır taşına dört diyelim, künyeye beş diyelim arkadaşlar. E, yine Ahşap Konak, Parmaksız Salih, Para, Mukaddes Emanet, Yunus Emre, Siyah Pelerinli Adam arkadaşlar diye. Ha, daha var, daha var. Yani şimdi size saymadıklarımız var mesela. E, mesela nedir? Ulu Hakan Abdülhamit, Piyeslerim, Kanlı Sarık gibi e, ne var? Ee, yine başka tiyatroları vardır diyoruz arkadaşlar. Necip Fazıl'ın. Evet. Şimdi öyküleri arkadaşlar. Ee, burada öykülerine çok takılmanıza gerek yok. Ee, öykülerini e, çok çok bilmenize gerek yok arkadaşlar. Ee, birkaç hikaye, birkaç tahlil, ruh burkuntularından hikayeler. Bunları e, aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi burada baktığınız zaman hocam hangileri önemli derseniz ben şunu söyleyeyim. Aynadaki Yalan ve Kafa Kağıdı. Bu ikisi olmazsa olmaz arkadaşlar. Bunlar fikstir. Aynadaki Yalan, Kafa Kağıdı bilinecek. Bunlar roman türünde eserler. İki tane dergisi var. Büyük Doğu, Doğu dergisi çok önemli. Ağaç arkadaşlar önemli ama Büyük Doğu mutlaka bilinecek. Aynadaki Yalan, Kafa Kağıdı, Büyük Doğu unutulmayacak arkadaşlar.
Makale ve fıkralarından çölen inen nuru bilin. Bunu bilin arkadaşlar. Ee, diğerleri çok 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 hani hocam bizi e, etkiler mi? Etkileyeceğini düşünmüyorum. Ee, yoksa hani daha saymadığımız eserleri falan da var arkadaşlar. Mesela monografi, makale, fıkra, anı türünde eserleri var. Bunları ek olarak sayarsak Namık Kemal adlı eseri var, Çerçeve adlı eseri var. Ee, Son Devrin Din Mazlumları adlı eseri var arkadaşlar. İhtilal var, Hitabe var. Yılanlı Kuyudan diye bir anısı var arkadaşlar. Bakın bu da buraya yazdık mesela. İman ve İslam Atlası, Peygamber Halkası arkadaşlar, birçok daha eseri var. Ama benim dediğim şu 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 önemli dediğim eserleri aklında tutarsanız sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Evet. Bakalım. Yedi meşalecilerde kalalım. Sonraki derslerimizde arkadaşlar devam edeceğiz inşallah. Ee, benden bugünlük bu kadar. Ee, bol bol tekrarınızı yapın. Edebiyat biliyorsunuz ezber isteyen bir derstir. Bol bol ezberinizi yapın, soru çözün. Ee, dersin yakasını bırakmayın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.